Yepyeni video ile herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ee,
<laughs>
<laughs> bugün e, ne yapacağız? Ses bombası yapacağız. Ses bombası e, yapabilmemiz için ilk önce e, bir tane bira kutumuz var. Bunu e, kutu koladan da yapabilirsiniz. Yani biz daha büyük, daha bir e, gösterişli olsun diye biraz bira, bira kutusundan yaptık. E, şöyle bir şey var. E, ilk önce telefonumuzun girmesi için buraya bir dikdörtgen yaptık. Şöyle dikdörtgen kesimler yaptık. Bunları önceden kestik. Bunları önceden kesmezsek e, yaklaşık videomuz bir saat falan, bir saat, bir buçuk saat falan alacak. Ve e, şuraya da iki tane o, yani nasıl söyleyeyim size, e, hoparlör tarzı e, sesi vermesi amaçlı. Ve bunları da kapaklar var. Kapaklarının içini kestik. Böyle su şişesi kapak, kapakları bunlar. Bunları buraya yerleştireceğiz. E, sıcak silikonla.
Ama verimli verimli ses alıyoruz yani, denedik.
Aynen alabiliriz.
Örnek bir yaptık önce bir. Yaptıktan sonra deniyoruz her şeyi zaten.
Yani yüzde yetmiş olmasa da yüzde altmış bir artışı var sesin. Ama güzel, ben eğlendik, güzel oldu. Bunları siz bunun sizle paylaşmak da istedik. Ee, şimdi silikoncu.
Ben başlayayım o zaman abi, yapıştır.
Yani burada da P V C var. P V C kablo saklama e, saklamak için bunlar. Bunları da biz e, şunu, şunu şu şekilde yapacağız. Telefonumuzu buraya yerleştireceğiz. Ve bunu da e, kutunun şeyine montajlayacağız. Bu şekilde telefonumuz şurada duracak. Ekranımız zaten karşıda olma, olacak yani. Sorun yok. Evet. E, başladık. Yandın mı? Çok güzel. Ha, biz beceriksiziz arkadaşlar biraz. Bayağı bir. Tamam kardeşim.
<laughs> Oraları, abi oraları.
Tamam. Hadi ben tuttum. Evet arkadaşlar. E, şimdi ses e, çıkan kısmını ayarladık. Buradan e, hava almaması lazım. Hava alırsa e, verimli şey sesi alamayız. O yüzden e, hava almaması gerekiyor. Şimdi şu telefonun e, şeyini yapıştıracağız. Şöyle, şu şekilde. Değil mi?
Evet, o biraz sıkıntı olacak abi de.
Yani şu şöyle olacak. Bir saniye. Şu ilk önce şöyle yapalım. E, şunu ayarladım.
Şunu ayarla abi.
Tamam mı?
Abi heh, bak. Tam ölçüsünü aldın mı abi?
Evet.
Ölç, ölçüsünü aldın mı?
Olay bu.
Tamam mı?
Yani şu şekilde olacak.
Tamam, ölçüsünü aldıysan ver o zaman.
Tamam. Yani buraya yapıştırabilirsin şu anda sen.
Ama o şekilde yapıştırmayayım. Çıkar onu. Oradan. Ölçüsünü aldıktan sonra ha.
Tamam bence burası. Tamam abi tamam. Tamam, silikon yetmeyecek, gözünü seveyim.
Olmasın ya.
<laughs> Basıyor da basıyor. Evet arkadaşlar, şimdi ee, burayı da yaptık. Buraya, buraya telefon girecek bu şekilde. Yani şöyle telefonumuz girecek.
Güzel bir şey oldu ya.
Valla ya canımız sıkılıyor. Gerçekten ne yapacağımızı bilemiyoruz. Ee, fazla içerik de üretemiyoruz açıkçası. Çünkü korona var. Ee, dışarılara çıkarım, çıkamıyoruz. Biz de evimizde can sıkıntımızı geçirmek amaçlı e, böyle şeyler yapıyoruz. Bunları da sizle paylaşmak istiyoruz açıkçası. Ve e, şimdi bunları mon- monta- montajlamaktı değil mi olay?
Aynen. Ama önce abi tam düz bir şekilde ilk önce
Şunu şöyle yaptık mı? Okey. Bence şöyle tamam, okey. Yani bence iyi.
o zaman ne yapıyoruz?
Ha?
Altına sürmeyeceğim mi abi? Bunu o yüzden dedim.
Altına yapacağız aynen. Ben şöyle yapayım. Tamam mı? Vallahi bayağı e, güzel olacak gibime geliyor. E, yani bu şekilde yapıştırdık bunu da.
Belirli kısımları şey yaparsın yani.
Şu da akmasın. Sana zahmet şuraya akmasın.
Şimdi onu abi bana ver.
Evet. Kenarına da çok yapmayalım da. Silikonumuz az kaldı biliyor musun? Yani kenarına yapmamıza gerek yok açık aslında bence.
Sağ, sağlamlaştırmak için.
Ha? Yok, ne olacak oğlum? Ne kadar sağlam olabilir ki? Hani ne kadar şey olabilir ki? Sağlam yani. Bence sağlam şu anda. Oğlum bu silikon her yere geliyor ya.
Neyse. Şimdi.
Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar.
Denememizi yapalım mı? Telefon giriyor mu bakalım, bir deneyelim.
Bekleseydik bir biraz. Nasıl oldu? Süper.
Telefon giriyor. Evet arkadaşlar, sonuç ortada. Ee, şu anda <laughs>
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. <laughs>
ee, güzel oldu. Bence e, bayağı bir yaratıcı oldu ama e, çok bir etkisini göremiyorum açıkçası ben.
Ses de evet.
Yani ben çok çok fazla bir yaratıcılığı yok ses e, olarak.
Ses de abi.
Ama biz önceden yapmıştık. Onur versene şunu bir. Önceden biz e, bir tane yapmıştık. Acaba olur mu diyerekten. E, bu şekilde bir şey.
Tam yapmadan.
Yani acaba ya bence bu daha çok ses veriyor. E, aynı şekil yaptık biz bunu. Ama bu e, şeyi biraz yüksek olduğu için e, nasıl söyleyeyim size, tab-, e, tavanı tavanı biraz yüksek olduğu için e, biraz daha fazla, yani fazla sesi emiyor. Ama bu direkt sesi veriyor. Bence bu daha etkili gibime geldi. Ne diyorsun?
Vallahi ben bir şey diyemiyorum şu an.
Deneyelim mi?
Bence den- deneyelim.
Arkadaşlar ilk başta e, şöyle telefonu bir çıkarıyorum. Tamam mı? Telefonu çıkardım.
Bir de şimdi sok abi.
Bir de böyle deneyelim.
Daha çok geliyor ses. Fark ettin mi abi?
Aynen. Biraz bir tık yani yüzde altmış bile değil ama yani yüzde elli e, değiştiriyor sesin. E, bir de şunu deneyelim. Bir de bunu deneyelim.
Bence ses bundan daha çok geliyor abi.
Arkadaşlar valla e, tam ben bir şey anlayamadım açıkçası ama yani e,
Ama bundan daha çok ses geliyor abi. Onu fark.
evet. Bunda ses biraz daha şey.
Yakınlaştır abi.
Şöyle göstereyim. Bir de çıkarayım mı? Bir de çıkarıp deneyeyim. <laughs> Ya şöyle bir şey var. Ee, <laughs> çıkınca daha çok çıkıyor. <laughs>
Hayır abi bak.
Arkadaşlar bunu biz bir ya şöyle e, tamam kapatabilir, kapatalım artık Onur, yeter.
Bak.
Tamam.
Bir de normalde bu böyle duruyor abi. Bir de böyle deneyelim.
E, o hoparlör tarafı bize döndüğü için daha şey oluyor. Bence yeterli ya. Evet. Bu kadar. Ee, arkadaşlar böyle saçma sapan bir şey yaptık. <laughs> Valla e, bilmiyorum, güzel oldu gibime geliyor. Onur sen alırsın kullanırsın. Ben kullanmam açıkçası.
Ben hiç kullanmam.
Yani e, Batu'ya veririz.
<laughs>
Batu kullanır olmazsa.
Ben kullanırım abi.
<laughs>
Ben de J B L'ler var, takarız hoparlör.
Batu'ya veririz. Yani böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Hani e, bir tane bir video görmüştük. Hani oradan bir esinlenerek hani biz de yapabilir miyiz acaba? Nasıl çıkıyor acaba? Merak ettik. Yani e, gerçekten ses bombası gibi olabilir mi diyerekten. Ama e, sonuç pek efsane mi gerçek mi?
Efsane mi gerçek mi? <laughs> Aynen.
<laughs> Efsane mi gerçek mi değil.
Olayına.
E, nasıl olur?
Bu efsaneymiş yani, onu anladık.
Efsane. <laughs> Tırt çıktı yani açıkçası.
Gerçek değil. Tırt çık.
<laughs> Yani bayağı bir tırt çıktı. Yapacak bir şey yok.
Buna yapan, buna yap, bunu yapan arkadaşa ulaşacağım ben.
Arkadaşlar e, tamam. <laughs> Ulaşırız. Evet, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olup, yorum yapıp e, beğenirseniz çok seviniriz. Bugünlük bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere.
Bay bay.